Evet, kıymetli hemşerilerim, hepinizin geçmiş Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Rabbim milletçe nice güzel bayramlar yaşamayı ve geçirmeyi bizlere nasip etsin inşallah. Şu anda Afyon Cumhuriyet Tesislerinde yerli aracımız TOGG'un şarj süreci için mola verdik. Biz de bu mola sürecinde bayram öncesi ve bayram sürecinde yapmış olduğumuz ilçe ziyaretlerinde ilçe teşkilatlarımız, belediye başkanlarımız ve muhtarlarla yapmış olduğumuz görüşmelerde aldığımız notları şu anda değerlendiriyoruz ki Ankara'ya vardığımızda bu notlar üzerinden çalışıp ilimizin projelerini takip etmek üzere bir nefes aldık. Bu arada da az önce aldığım sevindirici, mutlu bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle devlet su işleri yatırımlarımızın yatırım programı 2025 yılı yatırım programları açıklandı. Bizim Burdur'dan önerdiğimiz önemli projelerimiz yatırıma alındı. Bunun öncelikle Burdur'da aylardır tartıştığımız içme suyu meselelerimiz vardı. Hem Burdur'un hem Bucak'ın. Bu yıl proje ihalelerinin yapılması için ödenekleri hazırlandı ve yatırım programına alınmış oldu. Öncelikle bu mutlu haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine Burdur'un içme suyunu da ilgilendiren ama daha çok Çavdır, Büyükalan, İshakköy ve Kayacık köylerinin sulamasını kapsama alan Büyükalan sulama projesi. Buradaki suyun biliyorsunuz Kızıllar Barajı'na aktarılması, bu suyun bir kısmının Burdur'a içme suyu, bir kısmının da bu bölgenin sulamasında kullanılacak proje. Büyük bir proje bu. Bu da yatırım programına alındı. Bunun dışında yine Yeşilova Kavak köyümüzün taşkın koruması kapsama alındı. Yeraltı sulama sistemlerimiz var. Yine bol bol Yeşilova'nın yatırımları var bu yıl. Yeşilovalı hemşerilerimiz bu sene devlet su işlerinde ciddi yatırımlar aldılar. Alanköy, Yarışlı, Sazak'ta da yeraltı sulamalarımız programa alındı. Burdur'umuzun bütün ilçelerine, bütün köylerine yeraltı sulamalarını program çerçevesinde yapmaya devam ediyoruz. Yine yerüstü sulamasında da Yeşilbaşköy'ün programı yayınlanmış oldu. Sadece bu yıl yatırıma alınan, ilk defa yatırıma alınan programların, projelerin bütçe bedeli 1 milyar 836 milyon TL. Yapraklı Barajı da daha önceden devam eden bir proje olduğu için hani bunu kamuoyunda hemşerilerimiz buraya 1 lira bile ayrılmadı diye yapılan eleştiriler çerçevesinde daha önce bunun cevabını vermiştik. Buraya ayrılan para ne kadardı? 1 milyar 625 milyon TL idi. İkisini birleştirdiğimiz zaman 2025 yılı için Burdur'umuz için ayrılan toplam kaynağın 3 milyar 51 milyon TL olduğunu görebiliyoruz. Bu da Burdur'umuz için çok önemli bir çalışma. Burdur'un bütün ihtiyaçlarını, kentini, kırsalını, içme suyundan sulama suyuna kadar hiçbir siyasi ayrım yapmaksızın milletimize hizmet yaklaşımıyla çalışmalarımızı yaptığımızı ve bunun için de Ankara ayağını güçlü bir şekilde takip ettiğimizi ve milletimize de böyle güzel müjdeli haberler paylaşmaktan mutluluk duyduğumu ifade ediyor. Hepinize tekrar hayırlı bayramlar diliyorum.